Multimedya Dünyası'ndan herkese merhaba. Bugünkü aracımız 2008 model Audi Q7. Bu aracımıza da mynavin marka 4 GB RAM, 32 GB dahili hafızaya sahip CarPlay ve Android Auto'lu cihazımızın montajını yaptık. Cihazımızın menüsü bu şekilde. Audi orijinal menüsüne sahip. Gördüğünüz gibi Bluetooth mevcut. Rehberinizdeki kişilere aktarabilirsiniz. Kablosuz bir şekilde elleriniz dokunmadan telefonunuza arama yapabilirsiniz. Aynı zamanda Bluetooth müzik sayesinde cep telefonunuzdaki müzikleri kablosuz bir şekilde dinleyebilme imkanına sahipsiniz. Burada medya kısmı var. Medya kısmına girdiğiniz zaman 4K videoya kadar desteklediğini söyleyelim. 4K video çözünürlüğüne sahip bir videoyu da izleyebilme imkanına sahipsiniz. Cihazda USB çıkışları mevcut. USB'den istediğiniz videoları izleyebilirsiniz. Şu şekilde ekranın büyüklüğünü ayarlayabiliyorsunuz gördüğünüz gibi. Aynı zamanda gelmişken direksiyon kumandası da aktif bir şekilde çalışıyor. Ses açıp ses kapatma, parça atlatma tuşları da aktif bir şekilde çalışıyor gördüğünüz gibi. Bunun dışında müziklerinizi de buradan dinleyebiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi cep telefonunuzda USB'nize taktığınız ya da cihazın içerisine yüklediğiniz müzikleri de buradan dinleyebilirsiniz. Yine her zaman olduğu gibi direksiyon kumandası yine aktif bir şekilde çalışıyor.
I will run, I will climb, I will soar. I'm undefeated.
Cihazda DSP'li bir ses işlemcisi mevcut.
Jumping out of my skin, pulling cord.
Ses kalitesini de aracınızdaki başarılı bir şekilde arttırıyor. Uygulamalar menüsü var. Diğer Android ürünlerde olduğu gibi. Gördüğünüz gibi yine Google Chrome var. Haritalar, internetinizi bağlayarak haritaları aktif bir şekilde kullanabilirsiniz. YouTube var. YouTube'dan girip video izleyebilirsiniz. Play Store var. Play Store'dan Gmail hesabınızı girdikten sonra Play Store menüsünden uygulama indirebilirsiniz. İstediğiniz uygulamayı burada kullanabiliyorsunuz. Aynı zamanda CarPlay'i buradan çalıştırıyorsunuz gördüğünüz gibi. Telefonunuzu eşleştirdikten sonra buradan CarPlay'i aktif bir şekilde kullanabiliyorsunuz. Bu menüden aynı şekilde Android Auto'yu da bu menüden kullanıyorsunuz. CarPlay ve Android Auto ikisi de bu menüden kullanılabiliyor. Araç kamerası, ön kayıt kamerası taktığınızda buradan DVR kamerasını izliyorsunuz. Buradan hayalet ekran gibi bir görüntü veriyor. Gördüğünüz gibi Aktif bir şekilde o da çalışıyor. Burada Audi araç menüsü var. Aracınızda daha önceki teybinizde yaptığınız bütün ayarları buradan gene yapabiliyorsunuz. Geri vitese taktığınız zaman da kamera aktif bir şekilde açılıyor gördüğünüz gibi. Geri vitesten çıkarttığınız zaman otomatik olarak cihaz kaldığı menüye geri dönüyor. Park sensörleriniz de aktif bir şekilde çalışıyor. Araçta çalışmayan hiçbir fonksiyon yok. Onu söyleyelim. Daha önce çalışan, daha önce teybinde çalışan bütün özellikleri yine aktif bir şekilde kullanmaya devam ediyorsunuz araçta. Genel anlamda anlatacaklarımız bu kadar. Cihazla ilgili sormak istediğiniz sorular olursa bize YouTube sayfamızdan ya da telefonlarla ulaşabilirsiniz. Multimedya Dünyası, hepinize iyi günler.